Peki hiç reddettiğin ama sonradan pişman olup böyle üzüldüğün bir şey oldu mu?
Yani daha öncesinde oldu ama şey oldu böyle işte reddettim, üzüldüm. Sonra ha bu yüzden hani reddetmişim, iyi de yapmışım, aferin bana <laughs> dedim yani.
Hmm. Dedin.
<laughs> Aynen.
Hatırladın sebeplerini yani.
Evet, aynen. <laughs> Mantıklı bir karar vermişim. Boşuna üzüldüm ya, oldum yani. <laughs>
Peki sosyal medyada hiç fake hesabın var mı?
Ee, var.
<laughs> Bir mi, birden fazla mı?
<laughs> Bir tane var.
Bir tane var.
Ee, onu da böyle yıllar önce açmıştım. Bir yerden sonra artık şeye döndü o.
Lise zamanlarıdır kesin o da.
Hani <laughs> Hayır, hemşirelik yaptığım dönemdeydi bu.
<laughs>
Lisede değildi. <laughs> O şöyle oldu. Ee, o zamanlar açtım. Şu anda artık böyle kendi hesabımdan sıkıldığımda bir de şuraya bakayım ya dediğim bir şey haline geldi. Yoksa aktif kullanmıyorum aslında.
Çok aktif kullanmıyorsun.
Hı hı.
Peki hiç birini stalklarken yakalandın mı?
Yakalanmadım.
Oo, iddialısın bu konuda.
Yakalanmadım. Evet. <laughs> Çok stalk da yapamıyorum çünkü üşeniyorum ben.
<laughs>
<laughs>
Peki insanlarla böyle iddialaşmayı, iddiaya girmeyi sever misin?
İddiaya girmek demeyeyim de ara ara böyle fikrimi çok fazla savunduğum oluyor.
Hmm.
Yani yeter yaprak dedik. Yani insanlara bunu evet dedirtebiliyorum bazen.
Diretiyorsun yani.
Çok diretebiliyorum. Çok fikrimi savunabiliyorum.